Merhabalar değerli arkadaşlarım. İsem Yayıncılık için çektiğimiz vatandaşlık videolarında Ö S Y M'nin her yıl kesinlikle bir tane soru getirdiği hukukun dalları başlığındayız değerli arkadaşlarım. Burada en ciddi, en temel vurgu şurası. Üst başlığı doğru ayırmamız lazım. Kamu hukuku, özel hukuk ve karma hukuk dalları gibi o üst başlık bandını iyi ayırırsak değerli arkadaşlarım ne yaparız? O alttaki soru kalibresini çok rahat hallederiz. Yani buradan soru getirmediği yıl yok hukukun dalları faslından. Şimdi en evvel emir. Burada ilk göreceğimiz hadise hukukun dallarında şu. Üst ayrımı bir iyi yapmamız lazım. Nedir o değerli arkadaşlarım? Oradaki olay. Birinci kategori bizde. Kamu hukuku, özel hukuk ve o karma hukuk ayrımı. Şimdi bu neye göre yapılıyor? Hani oradaki ayrım, teşekkür ederim efendim. Neye göre yapılıyor buradaki ayrım? Bazen şöyle anlatıyorlar ve beni deli ediyorlar. Diyorlar ki ha hocam işte kamu işin içindeyse kamu hukukudur, yoksa özel hukuktur. O ne lan öyle? Narenciye bu tarafta, bakliyatlar bu tarafta der. Öyle değil oradaki mevzu. Bu kadar basit değil. Tamam, vatandaşlık basit bir ders. Soru tarzı vesaire de çok sıradan ama o kadar da aşağı inmeyelim canım. Nedir oradaki mevzu değerli arkadaşlarım? Olayı ilk başta kamu hukuku, özel hukuk ve nedir? Karma hukuk olarak ayıracağız. Kamu, özel ve karma olarak. Mantığı şurası. Nedir? Eğer işin içinde kamu gücü varsa, yani taraflar eşit değilse, kamu üstünse onlar kamu hukukudur. Taraflar eşit konumdaysa, kamu işin içinde olsun veya olmasın çok önemli değil. Taraflar eşit konumdaysa özel hukuktur değerli arkadaşlar. Bak tekrar söyleyeyim. Kamu gücü varsa. Mesela şöyle düşünün. Ben İl Milli Eğitim Müdürüyüm. Gideceğim. Okullarda kullanılmak üzere beş bin tane tahta kalem alacağım mesela. Bu nedir değerli arkadaşlarım bizim için? Bu özel hukuktur. Neden? E hocam İl Milli Eğitim Müdürü o kamu. Önemli değil ki, kamu gücü kullanmadı. Oradaki kırtasiye ne yapmak zorunda değil? Buna mutlaka o kalemi satmak zorunda değil. Hocam kusura bakma ben devletle iş yapmıyorum diyebilir yani. Bu yüzden değerli arkadaşlarım tekrar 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 söylüyorum. Önemli olan irade bizim için ne? Kamu gücü. Kamu gücü kullanılıyorsa kamu hukukudur, yoksa özel hukuktur. Bu ayrıma çok çok dikkat. Ama taraflar işin içinde devlet veya kamu olsun olmasın eşit durumdaysa, aynı bu örnekteki gibi. Orada İl Milli Eğitim Müdürü teklifte bulunacak, kırtasiye satar satmaz fark etmez. Bu bizim için nedir işte değerli arkadaşlarım? Bu evre bizim için özel hukuk algısıdır işte. Oraya ne olur çok çok dikkat ediyoruz. Peki Ve o hukuk dalı hem kamu hukukundan hem özel hukuktan hükümler barındırıyorsa bizim için nedir değerli arkadaşlarım? Karma hukuktur. Hem kamudan hem özel hukuktan hükümler barındırıyorsa karma hukuk faslıdır değerli arkadaşlarım. Oraya lütfen yine çok dikkat ediyoruz. Şimdi burada önce neyi bir konuşalım? Kamu hukukunun dallarını bir konuşalım. Nedir ne değildir? Kamu hukuku faslını bir konuşalım değerli arkadaşlarım. Ne diyor buradaki olayda? Bakın şimdi. Kamu hukukunda. Kamu üstün konumda demiştik bakın. Bu vakada sistem bizim için kamu üstün konumda demiştik. Nereye gelecek? Şimdi en başta neler olabilir? Bir, anayasa hukuku. En temel kamu hukuku bizim için ne olacak değerli arkadaşlarım? Anayasa hukuku olacak. Şimdi ne ile alakadardır anayasa hukuku? Hatta bu dersin içeriğinde de bu mevzu böyle. Yani diyorlar ki hocam işte bizim anayasayı nasıl halledeceğiz? Sizin dersinizin adı anayasa hukuku değil. Sizin dersinizin adı vatandaşlık bilgisi. Bu yüzden ikisi farklı şeyler değerli arkadaşlarım. Vatandaşlık bilgisi başka bir şey, anayasa hukuku başka bir şey. Anayasa hukuku daha ziyade idari bilimler, hakimlik vesairede kullandığımız bir hukuk dalı. Vatandaşlığın içinde de anayasa geçiyor. Ama vatandaşlığın içinde görüyorsunuz medeni hukuk da var, borçlar da var, idari hukuku da var, ticaret, karma hepsinden biraz biraz. Yani diyor ki aslında ders zor değil. Bu adam devlet memuru olacaksa temel hukuk kavramlarını bir bilsin diyor. ÖSYM'nin size dair tasarrufu bu. Başka hiçbir şey değil değerli arkadaşlarım. Peki şimdi anayasa hukuku neyle alakadardır? Şununla alakadardır anayasa hukuku: devlet ve temel haklar. Yani anayasa başka hiçbir şeyle ilgilenmez. Der ki devlet nedir kardeşim? Temel organları nelerdir? İşte atıyorum bireyin hakları nelerdir? Devlet organlarının birbirleriyle olan ilişkileri nelerdir? Gibi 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 konuları inceler. Yani orada der ki bu devlet dediğin neyle alakadar? Bana onları bir söyle bakayım der. İşte o bizim için nerede değerli arkadaşlarım? Anayasa hukuku faslında. Yani devlet nedir? Neyle alakadardır? Temel haklar nelerdir? Temel haklarla ilgili düzenlemeler nelerdir? Buna bakar. Başka hiçbir şeye bakmaz. Yani oradaki hadise bizim başka hiçbir şeyle alakadar olmaz değerli arkadaşlarım. Devlettir yani mevzusu. Tamam ve temel hak ve hürriyetlerdir. Peki ikinci etap bizim için ne? Orası devlet ve diğer yapı, tamam. İkinci etap bizim için ne değerli arkadaşlarım? Devletle alakadar oldum, tamam, bunu konuştuk. Arka planı benim için ne? Onu bir söyle bakayım diyorum. Orada diyor ki, şimdi bunu konuştuk. Devletin en üstünü konuştuk ama. E aşağısı? Yani mesela bakanı konuşacağız anayasa hukukunda. Cumhurbaşkanını konuşacağız. Bakan atamasını konuşacağız. Onu konuşacağız, bunu konuşacağız. Tamam. Aşağısı?
Yani daire başkanlıkları, valilikler, kaymakamlıklar, memurlar, idari işlemler, ihaleler, sözleşmeler, bunlar hangi hukuk dalının konusu değerli arkadaşlarım? Yani piramidin en üstünü anayasa hukuku düzenliyor ama o piramidin aşağı doğru inen, detaylanan kısmını kim düzenleyecek? İdare hukuku düzenleyecek. Bu aşağı doğru giden yapı idare hukuku. İdare edeceğiz yani. Herkesi biraz biraz idare edeceğiz. Oradaki mevzumuz bu. Alt teşkilatlanma kısacası. Peki bu da tamam. O aşağı doğru giden yapı tamam. Cezayla diğer tarafı sona bırakacağım. Bir diğerine değerli arkadaşlarım şimdi idare hukuk kademesi de tamam. Bir de şu var bak. Medeni, bunu hep medeni hukukla karıştırırlar. Medeni usul hukuku. Bir diğeri de bu değerli arkadaşlarım. Bu ne demektir biliyor musunuz? Bunun medeni hukukla uzaktan, yakından, ucundan, kıyısından alakası yok. Bak medeni hukuk faslıyla uzaktan, yakından alakası yok bu faslın. Bu nedir değerli arkadaşlarım bizim için? Medeni usul hukukundaki hadise yargılama hukuku. Mahkemeler nasıl yargılama yaparlar? Olay burasıdır tamamen. Bak tekrar söylüyorum. Mahkemeler nasıl yargılama yaparlar? Buraya bakar. Yani oradaki hadise bizim için bu. O yargılama noktasındaki kültüre bakar yani. Başka hiçbir şeyle alakadar olmaz. Nasıl bir yargılama olur? Mesela işte hangi dava tek hakimlidir, hangi dava üç hakimdir, kurul incelemesi nasıldır, o nasıldır, bu nasıldır vesaireler. Bu yüzden yargılama kademesi bizim için bu değerli arkadaşlarım. Yargılama hukuku noktasına gider. Mahkemeler nasıl yargılama yapar konuşuruz. Peki bunu da koyduk kenara. Olayın bir diğer tarafına bakalım şimdi. Yargılama tamam, bir diğer tarafı. Sakın ha sakın diyorum, medeni hukukla karıştırmayın. İsmindeki o benzerlikten vesaire ziyade değerli arkadaşlarım. Bir diğeri, bir de şu var. Şimdi devletler birbirleriyle ne kurabilirler? Temas kurabilirler değil mi illaki? Yani devlet düzeyinde bir temas, devlet düzeyinde bir alaka, devlet düzeyinde bir irade olabilir. Bu yüzden değerli arkadaşlarım devletler birbirleriyle temas kurabilirler. Buna dikkat. İşte o birbirleriyle olan temas bizim için nedir değerli arkadaşlarım? Devletler genel hukukudur. Mesela devlet başkanları gidiyorlar, işte tokalaşıyorlar, uluslararası sözleşmeler yapılıyor, o askeri törenler oluyor. Başkan doğru yere dur, ne yapıyorsun? İki adım öne çıktın, hayırdır falan dedikleri noktalar mesela. İşte bunların hepsi bizim için ne? Ya devlet başkanları nasıl sarılır birbirine? Sözleşme nasıl yapılır? Uluslararası kuruluşlar nasıldır falana girdiğimiz mevzu devletler genel hukukudur. Bu kategoriye tekrar söyleyeyim, girdiğimiz mevzu devletler genel hukukudur değerli arkadaşlarım. Oraya çok çok dikkat. Yani bu uluslararası sistematiğe nasıl yanaşacağız? Oradaki hadiseyi nasıl kurgulayacağız dediğimiz yapı bizim için burası yani. Tamam? Bunu da netleştirdik. Peki devam edelim değerli arkadaşlarım. Bir de şu var. Zaman zaman da konuştuğumuz bu alacak borç ilişkileri mevzusu. Yani bu alacak borç ilişkilerini nasıl konuşacağız? Oradaki irade bizim için nasıl? İşte atıyorum icra takibi nedir? Haciz nasıl gerçekleşir? Vesaire vesaire gibi konular. İşte burası bizim için nerede değerli arkadaşlarım? Bütün bu takibat faslının gerçekleştiği irade bizim için nasıl? Nerede veya oradaki yapı bizim için nerede? İcra iflas hukukunda. Yani alacaklı işte takibini nasıl yürütür? Borçlu iradesi nasıldır? Gibi süreç bizim için ne değerli arkadaşlarım? İcra iflas hukukunda. Buradaki irade. Tamam. Yani alacak borç ilişkileri. Hatta ne demiştik? İcra iflas faslı bir yanıyla da neyle alakadardır değerli arkadaşlarım? Hani bir tarafıyla da nedir bizim için? Medeni ilişkileri de konu alır demiştik. Hani cebri icra sadece icra iflasla alakalı değildir. Yani icra iflas kanunu çok ucundan medeni hukuka da değen yerler vardır yani. Ama alacak borç ilişkilerinin ödenmemesi sebebiyle o takip faslı nasıl yürür? Bundan sonraki süreç nasıl gelişir? Bu sürecin gelişmesine ilişkin iradeler nasıldır? Bunları konuşacağımız kademe icra iflas hukuku kademesi olacak değerli arkadaşlarım. Peki bir tık daha ileri gidelim burada. Şimdi biraz detay mevzulara geldik. İşte detay hadiselere geldik. Nedir o da bizde? Vergi hukuku olacak. Bir tık kademe. Şimdi bu önemli bak. Vergi hukuku kademesi önemli. Altta da cezayı konuşacağız ama burada esas kafa yoracağımız kısım vergi hukuku faslı. Şimdi buna birazcık bir bakalım bak, bu önemli. Bu vergi hukuku kademesi harbi cidden önemli yani. Bu yüzden bunu birazcık bir hırpalayalım bu vergi kademesini. Şimdi devletin en önemli gelir kaynağı. Burası tamam. Vergi, resim, harç, parafiskal gelirler vesaireler bunlar devletin kamu gelirleri olarak tanımladığı yapılar. Ama vergi karşılıksızdır bak. Vergi bir olayın sonucu olarak alınır değerli arkadaşlarım. Hep bunu karıştırırlar. Devlet mesela otoban yapacağım diye vergi almaz. Devlet yani bir şeyin öncülü olarak vergi almaz. Bir şeyin sonucu olarak vergi alır. Der ki gelir elde ettin vergi ver der.
İşte servet elde ettin, vergi ver der. Sonuç olarak vergi alınır. Başlık olarak değil, öncül olarak değil yani değerli arkadaşlarım. Bu yüzden vergi karşılıksızdır ana mantığı itibariyle. Peki şimdi burada vergiye ilişkin özelliklere atıf yapacaksak, yani vergi hukukuna dair özelliklere atıf yapacaksak değerli arkadaşlarım, ilkeler var. Bir, vergi mutlaka kanunla konulur. Bu bizim için nedir değerli arkadaşlarım? Kanunilik ilkesidir. Vergi bizde tekrar tekrar söylüyorum mutlaka kanunla konulur. Burası tamam. Bu irade bizde tamam. Peki yani Cumhurbaşkanlığı kararnamesiyle de alt üst sınırlarında oynama yapılabiliyor. İşte bu verginin oranlarında değişiklik yapılabiliyor. Ama vergi yasamanın kontrolündedir. Yani idari işlemle bir işte valilik kararı var, işte şey dedi ki, vali dedi ki bugün şöyle bir vergi koyuyorum. Bir git, ne vergisi koyuyorsun, öyle olmaz. Hatta şey vardı, Kemal Sunal'ın bir filmi vardı hatırlarsınız, Deli Deli Küpeli diye. Böyle akıl hastanesinden kaçıyordu, kaymakam oynuyordu vesaire. Orada böyle vergi koyuyordu. Bundan sonra şuna vergi koyuyorum, buna zam. Orada yanında bir tane katip var yaşlı. Ne yapıyorsunuz sayın kaymakamım? İşte vergiyi devlet koyar falan filan yapıyordu. Devlet de benim, bu da benim falan diye yürüyordu orada. Yanında da bir tane hakim vardı. O da deliydi vesaire. İşte hakim rolünü oynayan bir deli vardı yani. İşte orada ne diyordu? Aman efendim ne yapıyorsunuz? Vergiyi devlet koyar dediğine meclis koyar yani. Kanunilik dengesi. Peki şimdi burada olayın şöyle de bir yanı var. Vergide adaletle ölçülülük atfı. Onları bir konuşacağız. Bir de bir şekilde herkes vergi verir. Bu bizim için nedir değerli arkadaşlarım? Genellik atfıdır. Bir şekilde herkes vergi yükümlüsüdür yani. Bu bizde tekrar tekrar söylüyorum genellik atfıdır değerli arkadaşlarım. Yani o vergi kısmına herkes bir şekilde değer. Bunun önüncü şeyi yok. Önüne geçemeyiz yani. O vergi verilecek yani. Burası şaşmaz. Neden? Ya harcama yapıyoruz. Harcama yapıyoruz yani. Bu yüzden herkes bir şekilde vergi verir. Bunun önüne geçme şansımız yok. Vergiyi vereceğiz yani. Bu mutlaka verilecek. Peki o yüzden herkesin bir şekilde vergi mükellefi olması dolayısıyla biz ne diyoruz? Genellik ilkesi var. O kademede tekrar söylüyorum, genellik ilkesi var değerli arkadaşlarım. Peki bunu da aldık koyduk. Herkes bir şekilde vergi iradesi koyar. Genellik ilkesi vardık. Burası da tamam. Şimdi işte birbiriyle en çok karıştırılan ilkeler. Adaletle ölçülülük ilkesi. Birbiriyle en çok karıştırılan ilkeler adaletle ölçülülük ilkesi. Şimdi buradaki olayda bakın buraya dikkat. Bu adalet ölçülük faslında. Aradaki farka çok dikkat edin. Bunu çok karıştırıyorlar çünkü. Bak şimdi.
Popüler bir hocayım. Yapacak çok bir şey yok. O alanda Furkan dershane açtı. İlker'i çağırdı, beni çağırdı. Şimdi herkesin hocalık gücüne göre ne yapıyor? Maaş verecek. İlker'e bu yüzden ne dedi değerli arkadaşlarım? iki bin lira dedi. İlker'e verilecek asgari ücretin altına iki bin lira dedi. Tamam. Özgür Hoca geliyor dediler. Orada Furkan bana ne kadar maaş verdi? İlker'e iki bin.
Dolar. Yok size yirmi bin dolar.
Tabii yani onu konuşmadım bile farkındaysa. <coughs> Orada iki bin lira yirmi bin lira bak hocalık gücümüze göre. Şimdi burada vergi alınacak olsa <coughs> ikimizden de <coughs> çok özür dilerim. İkimizden de vergi alacağız. Aynı vergiyi alsak yüzde on, yüzde on. Net gelirim neye düşer burada? <coughs> on sekiz bine düşer. Bu tamam. Bu, bu tarafta ne olur? iki bin lira. Şimdi on sekiz bin lira bir yerde değerli arkadaşlarım, iki bin lira bir yerde. Net gelir faslı. Güzel. Neye dönecek hadise bizim için? İkimizin de net gelirleri de güzel yavrum benim. Hayat tarzlarımıza nasıl yansıyacak bu? Yani ben yirmi bin lirayla sürdürdüğüm hayat tarzını on sekiz bin lirayla yine sürdürürüm yani. Hani o anlamda bir problemimiz yok. Efendim çok teşekkür ederim. Kamerayı, arka planımız bizi daima düşünür rejimiz. Sağ olsunlar. Su gibi aziz bahtiyar ol Furkan'ım.
Amin. Hocam bayram doldurdu.
Bayram da nehir gibi olsun. Şarıl şarıl <laughs> orada şey yapmayalım. Peki şimdi on sekiz bin lira İlker beddua mı etti, ne yaptı lan burada? Şimdi yirmi bin liradan on sekiz bin liraya düştüm. Benim hayat tarzımda ne değişir? Aylık gelirim on sekiz bine düştü. Kahvaltıda havyar yemem falan. Hani ona düşer oradaki mevzu. Bu Netflix üyeliği alınır elinden. Kontür parası bulamaz vesaire. O noktalara gelir. Yani ikimizden de yüzde on almak alt gelir gruplarına zarar vermez mi? Evet, zarar verir. O zaman adil olmamız lazım. Aşağıdan daha düşük oran, yukarıdan daha yüksek oran almamız lazım. Bu bizim için ne olacak işte değerli arkadaşlarım, buradaki kategori adalet olacak. Az kazanandan az, azdan az, çoktan çok gider diyeceğiz yani. Oradaki olay bu. İşte bu adalettir. Alt gelir gruplarından daha düşük oran, yüksek gruplardan daha yüksek oran alıyorsanız bu adalettir. Ama şimdi bu sulandırılabilecek. Çok dikkat. Buradan gol yemezsek yemeyiz. Dikkat şimdi. Ne demişti cümle? Alt gelir gruplarından daha az, yüksekten daha yüksek dedi değil mi? Şöyle yapsak.
Tam da dediğini yapsak. Aşağıdan yüzde otuz aldı diyelim. Benden de yüzde yetmiş aldı vergiyi. Bak bunu dedi mi benim öğrenci arkadaşım sapıtıyor. Hocam adil değil diyor. Adil. Adil olmaya adil. Aşağıdan daha az, yukarıdan daha çok aldı. Oranlar çok yüksek ama. Şöyle olsaydı problem yoktu değil mi? Şöyle olsaydı, buradan da şöyle olsaydı sıkıntı yoktu değil mi? Adildi yani. Burada aynı mantık var yine bak. Yine aynı mantık var. Oransal olarak gidersen. Problem ne? Ölçülü değil. Yani şu vergi oranları azdan az çoktan çok diyorsan eğer adalete adildir. Ama ölçülü değildir. Oranlar çok yüksek. Bu yüzden vergi oranlarının da kabul edilebilir sınırlarda olması neyle izah edilir değerli arkadaşlarım? Ölçülülükle izah edilir. Oraya dikkat. O zaman adalet kavramı bizim için ne? Adaletle kastedilen aşağıdan daha az, yukarıdan daha çok. Ölçülükle kastedilen ne? Bu aşağıdan daha az, yukarıdan daha çok alırken oranların da ölçülü ve dengeli olması. Olay bundan ibaret değerli arkadaşlarım. Tamam. İlkesel kadememiz burası. Burada bir problem yok. Bir de verginin türlerini konuşacağız. Ceza hukukumuzu sonraki videoda halledeceğiz. Türler faslı bizim için ne burada? Bak vergideki tür kademesi. Bunu da sever Ö S Y M. Ara ara bir önümüze getirir buradaki tür kademesini. Üç başlığa ayrılır burada. Bir nedir değerli arkadaşlarım? Gelir üzerinden alınan vergiler ilk başta. Güzel. İkincisi harcama üzerinden alınan vergiler. Üç, servet üzerinden alınan vergiler. Çok basit bak mantık. Şimdi gelirden alınan vergi. Ders anlatıyorum. Karşılığında maaş veya ücret alıyor muyum? Evet alıyorum. O zaman bir gelir elde ettiğim için devlet benden bunun vergisini alıyor mu? Gelir vergisini alıyor. Güzel. O zaman ilk başta gelir vergisi. Peki benim dershanem olsa, dershanem ayrıyetten kar elde etse, bu bizim için ne olacak? Bak dershane bunun için ayrıyetten kar elde etse. Bu bizde ne olacak değerli arkadaşlarım? Kurumsal olarak gelir sağlıyor değil mi burada? O zaman ne oluyor işte bak şöyle düşün. İsem yayıncılık olarak kar elde ediyorum. Ders anlattığım için para alıyorum ama bir de kurum da benim olsa, bir de kurum olarak gelir elde ediyorum. O bizim için ne olacak? Kurumlar vergisi. Kişi gelir vergisi de kurumlar vergisi de verebilir farklı açılardan. Mesela ben dershane kurdum. Özgür Özkınık Dershanesi diye.
Bu bir kurum değil mi? Bu bir kurum. Bu kurumda da ders veriyorum hoca olarak. Vermeyebilirim. Başka hocaları sokabilirim derse mesela. Ama derse de giriyorum. Şimdi ben başka hocaları derse soksaydım kendi dershanemde onlara ücret verecek miydim? Derse girdiği için evet. Onlar gelir vergisi elde edecekti değil mi? Peki ben kar elde ettiğim için kurum olarak kurumlar vergisi vermeyecek miyim? Evet. Peki ben o hocaların yerine derse girsem kendi kurumumda. Hoca olarak gelir elde ettiğim için gelir vergisi verecek miyim? Kurum olarak da kar elde ettiğim için bir de kurumlar vergisi verecek miydim? Evet. Yani geliri şahıs olarak mı elde ediyorsun? Kurum olarak mı elde ediyorsun? Olay bu. Harcama yapıyoruz. Harcama yaparken K D V vermiyor muyuz? Her harcamada mutlaka K D V veriyoruz. Katma değer vergisi var. Ö T V veriyoruz değil mi? Yine harcama noktasında gibi özel tüketim vergisi. Tüketim diyor bak, harcama adı üstünde. Peki servet? Evim var mesela. Tık yapışıyor değil mi? Emlak vergisi diyor mesela gibi. Bunu yapılıyor mesela. Aracın var. Motorlu taşıtlar vergisi vermiyorum direkt. Yapıştır diyor. Motorlu taşıtlar vergisi. Gibi. Gidiyor yani böyle vergi. En popülerlerini yazıyorum. İşte vergiler üst başlık oluyor. Bunların da aşağı giden var. Damga vergisi, banka sigortaları vergisi gidiyor yani. Çok fazla vergi türü var. En popülerlerinden gittim. İşte bunlar bizim için nedir değerli arkadaşlarım? Verginin sınıflandırılmasıdır. Buradaki olay verginin sınıflandırılması değerli arkadaşlarım. İşte vergi hukukuna ilişkin bileceğimiz. Karşılıksızdır, kanunla alınır. Herkes bir şekilde vergi yükümlüsüdür. Aşağıdan az, yukarıdan çok alıyorsak adil olmalıyız. Oranlarda dengeli olmalıysa ölçülü olmalıyız. Hadisemiz bizim için burası değerli arkadaşlarım. Ve sınıflandırılma mantığı da bu. Nedir? Gelir mi elde ediyoruz? Harcama mı elde ediyoruz? Harcama mı yapıyoruz? Yoksa servetimiz mi var? İntikal vergisi vesaire de aynı şey. Veraset ve intikal vergisinde vergi hukukundaki durumumuz da bu. Ceza hukukunu da bir sonraki videomuzda değerli arkadaşlarım ne yapacağız? Onu çok geniş konuşacağız çünkü. Ceza hukuku kademesini de bir sonraki videomuzda detaylı konuşacağız. Evet, gördüğünüz gibi hep söylüyorum. Birazcık artık e, faydalı olmak ama bir yana da sohbet eder gibi anlatmak adına çektiğimiz videolarda biz de birlikte olduğunuz için teşekkür ederim. Hep deriz. Hayat biraz keyif işi efendim. Çok da böyle anlam yüklememek lazım. Bir yanına bakarsanız. Bir şiir okuyacağız. İki güzel film izleyeceğiz. Bir çocuğun tebessümünü paylaşacağız. Terk edilmiş bir parkta eskileri yad edeceğiz. İki güzel Müzeyyen Senar dinleyeceğiz. Çekip gideceğiz. Bu yüzden ne keyfimizi ne kalitemizi hiçbir zaman indirmeyeceğiz efendim. Keyifle kalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Saygı ve hürmetle. Tekrardan.